Bel ağrısının en sık sebeplerinden birisi bel fıtığıdır. Tabii ki bel fıtığında sadece bel ağrısı olacak diye bir şey yok. Belden bacaklara doğru inen ağrılar olabilir. Genelde bel fıtığına bağlı olan bacak ağrıları tek taraflı olur. Kalçadan dize kadar inen ağrılar, kalçadan ayağa kadar inen ağrılar olabilir. Ağrılara uyuşma, karıncalanma ve kramp eşlik edebilir. Ve bel fıtığının tedavisinde ameliyatsız tedavi yöntemleri oldukça başarılıdır ve bu teknikler nelerdir? E, ağrı kesici ilaçlar olabilir, kas gevşetici ilaçlar olabilir, yangı alıcı, non-steroid antiinflamatuar dediğimiz yangı alıcı ilaçlar olabilir. E, klasik fizik tedavi yöntemleri vardır. Bunlara ek olarak manuel terapi, nöral terapi gibi yöntemler, ayrıca belden yapılan bir takım enjeksiyonlar bel fıtığı tedavisinde oldukça başarılıdır. Ama tabii ki bel fıtığı tedavisinde hastanın kilo vermesi, yaşam tarzına bazı değişiklikler ve yapacağı bir takım egzersizler de çok çok önemlidir.